Bu çiçeğimiz çıkmış. Bundan ses seda yok. Yeni çiçeklerimiz geldi. Oh, öyle devam ediyor. Fasulyemiz de büyüyor. Kuru fasulye bu. Turbumuz büyüyor. Ayçiçeğimiz gün doğdu. Bunlar da bundan ses seda yok. Bu hangisiydi? Yeşil mercimek mi? Kırmızı mercimek mi? Nohut mu? Kuru fasulye mi?
Bu
Bu da aynı şekilde.
bu anne.
Bu da aynı şekilde. Yok oğlum, otur.
Dur.
İşte bu saksılardan böyle bunlardan yani şunlar kuru fasulye, nohut, yeşil mercimek, kırmızı mercimek var. Hangisi çıktı bilmiyorum. Tohumlarına bakmamız lazım. Göremiyorum bu hangisi diye. Bu hangisi çıkan diye. Bu hangisi diye. Açtığında göreceğiz çıkanı. Bu da bir tanesi ama hangisi bilmiyorum. Tohumları göremiyorum. Evet, burada bir tane var. Bu nohut. Nohutu mu? Nohut çiçeği bu. O zaman bu şununla aynı olduğuna göre kuru fasulye. Bu artık yeşil mercimek mi, kırmızı mercimek mi? Fazla fazla ektik hani ne olur ne olmaz. Bu da ayrı. Onların içinde var. Ya yeşil mercimek ya kırmızı mercimek.